yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız tekrardan kutlu olsun değerli dostlar, değerli Broker N K ailesi. Bugün sizlerle beraber yine bomba gibi bir videoya imza atacağız. Güzel bir video olacak, kritik değerlendirmelerde bulunacağız. Hem potansiyellerden bahsedeceğiz hem elimizdeki baba şirketleri değerlendireceğiz. Endeks analiziyle de bu işi tamamlayacağız. Değerli dostlar, videoya başlamadan önce eğer ilk defa karşılaştı isek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek de ailemize destek olmayı, videoya destek olmayı unutmayınız. Bir de aynı zamanda yorumlarda da hem fikirlerinizi ve taleplerinizi de yazabilirsiniz. Teker teker okuyorum dostlar, bilginiz olsun. Sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram Broker N K, Telegram Broker N K, Borsa Analiz. Bu kanalları da takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle endeksimiz hacim olarak gerçekten oldukça düşüm, düşüktü. Hatta şöyle yan ekranımdan da e, hacim değerlendirmelerini yapayım. Hacim olarak evet, yani şu an için yüz doksan altmış dört milyar civarında bir toplam hacmimiz var. BIST yüzde de günü yüz bir milyar civarındayız. Hadi yüz yirmiye kadar kapanışta çok hareket olsa bile yüz on milyar civarında bir kapanışta tamamlayacağız. Yani endeksimizde şu an itibariyle hacmimiz oldukça düşük oldu. Ee, tabii ortada bir yarım gün vardı, bir işte tatil vardı falan filan. Yani bu haftanın böyle bir miktar hacimsiz tamamlanması da doğal aslında. Ama yine de tabii ki çok daha hacimli bir ortama ihtiyacımız var. Endeks açısından kesinlikle bu hafta endeks analizim tek yani. Bu hafta benim için önemli olan on bin yedi yüz elli üzerinde kapanış. Çünkü Cuma günü biliyorsunuz ki arkadaşlar davanın düşmesiyle beraber çok güçlü bir hareket yapmıştık ve aslında bu haftayı onay haftası olarak görüyordum. Bunu Twitter'ımı özellikle iyi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu Twitter tarafında yaptığım kritik değerlendirmelerde e, uyarılardan bir tanesi de oydu. Yani endeksimizin bu hafta onay yapacağını bekliyorum demiştim. Onu yapıyoruz. Yarın da muhtemelen böyle olacağız. Yani e, yatayda kalmamız, ufak negatif yapmamız falan bizim için bir problem değil. Çünkü on bin dokuz yüz kırk üzerine attığımız takdirde tekrardan özellikle BIST otuz tarafında trendin geleceğini bekliyorum. Onun haricinde bu yataylıkta birazcık akümülasyon sürecinde kalacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bugün endeksimiz şu an itibariyle on bin sekiz yüz elli civarında negatif seyrediyor. Viop tarafında da neredeyse yüzde bir civarında bir düşüş var. Bu baskı özellikle hangi şirketler tarafından yapılıyor derseniz arkadaşlar bunu yapan e, başlıca şirketimiz tabii işte Türk Telekom biraz düzeltme yaptı. Kardemir yine yüzde iki civarında, Migros keza tabii ki sektörel bazdan biraz etki altında kaldı falan. Türk Hava Yolları da ufak negatif yaktı. Ama asıl e, düşüşün sebebi BİMAŞ arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Çünkü endekste ağırlığı düşük bir şirket asla değil. Yani BİMAŞ e, şu an itibariyle piyasa değeri olarak üç yüz on sekiz milyar civarında bir piyasa değerine sahip olan bir şirketimiz. Yine önemli şirketlerimizden, BIST otuz şirketlerimizden bir tanesi. Öz sermayesi yüz otuz beş milyar, piyasa değeri üç yüz milyar civarında. iki P D D oranı yirmi F K oranına sahip. Net karı beş buçuk milyar civarında. Şimdi ne oldu arkadaşlar da BİMAŞ böyle bir düşüş sergiliyor? Yani şu an yüzde altı civarında, yüzde yedileri bile dipte gördü. E, ne oluyoruz yani? Ne e, Çok kötü bir kap mı geldi, kötü bir süreç mi var? Arkadaşlar bu şu an itibariyle kapları okudum ve takip ettiğim kadarıyla bu tamamen spekülatif bir düşüş. Bank of America ve Q N B tarafında yüklü satışlar var. Yani ikisi de bir milyon lotun üzerine bir lot satışı yaptı. Bu da çok ciddi bir lot tabii ki satış anlamında bir maçta. Ee, karşılığında da alım var, alım yok değil ama tabii ki bunda böyle bir blok satışı olduğu zaman e, mümkün olduğunca alttan toplamaya çalışıyorlar. O yüzden e, şimdilik spekülatif bir satış olduğunu düşünüyorum. Tabii yarın öbür gün bir insider var mı bilemem. Onu bilmemiz mümkün değil. O insider'ı takip edeceğiz. Kötü bir bilanço mu gelecek, işte e, kötü bir haber kap mı gelecek? Pek sanmıyorum. Yani bunu sadece borsa şirketi olarak da düşünmemek lazım. BİM dediğiniz şirket bugün e, gıda sektöründe Türkiye'nin armadalarından bir tanesi. Yani hani ne olabilir? Allah korusun diyelim, çok büyük bir operasyon bir şey olmadığı müddetçe bir maçta ben bunu sadece spekülatif bir satış olarak görüyorum ve hatta bazı noktada da fırsat olarak da görmek lazım. Yani elinde bir maç taşımayanlar açısından şöyle bir analiz edecek olursak, ee, evet, yani ana trend desteğine doğru beş yüz yirmi dört beş yüz on sekiz noktaları bu tahtanın önemli destek seviyeleri olur. Mesela bu noktalardan tekrardan değerlendirilebilir. Tabii günün sonunda biz beş yüz elli üzerine kapatsaydık çok daha güzel bir senaryodan da bahsedebilirdim. Ama dediğim gibi blok bir satış söz konusu arkadaşlar. Bu blok satışın karşılığında da yani en son kaplara baktığımda bir şey yoktu. Bazen de önce düşürüyorlar, insider düşürüyor, sonra e, kap gelebiliyor. Bir bakalım, devre kesici haricinde bugün yok, hayır. Evet, yok yani bir şey yok. Dediğim gibi e, tamamen spekülatif bir satış olduğunu düşünüyorum. Yani Q N B bir nokta seksen iki milyon, BOFA bir nokta kırk dokuz, bir buçuk milyon nokta BOFA. Toplamda neredeyse arkadaşlar hani üç buçuk milyon civarında bir lot satışı var. üç buçuk milyon. Yani bunu Kuveyt Türk falan e, dağınık bir alımla karşılamışlar. O yüzden tahtada eksi altı nokta yirmi civarında hareket ediyor. Tabi hocam bunlar tahtadan tamamen çıkıyor mu? Genellikle böyle bir durum söz konusu olmayacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani teknik olarak alttan gelen bir kanalımız da var. Ee, şuraya kadar bile esnetilebilir ama yani belki işte yatay trendde bu kanal içerisinde hareket. Ama dediğim gibi beş yüz yirmi dört ve beş yüz on sekiz noktaları güzel destek seviyeleri olacaktır. Şimdi gelelim diğer tarafa arkadaşlar. Biz neler yapıyoruz? Ee, şimdi bunlar çok fazla sorulduğu için bunları analiz ettim ama bizim elimizde tabii ki her zaman profesyonel destek verdiğimiz üyelik sistemi içerisinde hem model portföy hem bülten tarafı var. Ve bu taraflarda da e, bu zorlu ortamda, hacimsiz ortamda, genelde satıcılı ortamda para kazandırmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada da ben işte şu Portföy yeşillendi, portföy şöyle güçlü gidiyor tarzında yorumlar yaptım da belki mantıklı gelmiyor olabilir. Çünkü endeks negatif, bist otuz çakılmış. E, genel olarak V I O P yüzde negatif eksi bir civarında hareket ediyor. Bakıyorsun A B D tarafında negatiflik var. E, yani o dünya borsalarında da Fed faiz kararına rağmen A B D bunu pozitif fiyatlayamadı. E, bunları görürken işte nasıl oluyor falan diyebilirsiniz ama yani şurada isim göstermeden gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde dört nokta işte yetmiş falan, yüzde yedi var, yüzde altı var, yüzde iki buçuk var, yani yüzde beş nokta seksen var. Yani bunları gördüğünüzde e, model portföyümüzün çoğunun güzel tepkiler aldığını görüyoruz ki benim bu e, operasyon döneminde de yani geçen Ekim ayının başlarından itibaren bir operasyon yaşamıştık dava sürecine kadar. O dönemde hep şunu söyledim. Elimizdeki malları taşıyacağız. Mümkün olduğunca dağıtacağız, sepetimizi büyüteceğiz ve tepki bekleyeceğiz. Tepki bekledim ve negatif endeks, yatay endekste bile benim model portföyüm tepki aldı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi paylaşımlarımı yaptım. Sadece bunlar mı potansiyel veya portföy anlamında? Hayır arkadaşlar, sadece bunlar da değil. Artık Telegram sayfamda da bakın anlıkta böyle potansiyel trade hisse senetlerini de paylaşıyorum. Yani e, Broker N K Borsa Analiz kanalını tekrardan söylüyorum. Burayı da kesinlikle takip etmeniz lazım. Mesela Yeşil Grup benim takip ettiğim üyelerimle paylaştığım bir hisse senediydi ama Turex mesela bugün sekiz kırk dört direnci ana direnç. Buraya kırarsa gün sonu üzerine kalırsa kısa vadede dokuz sıfır altı noktasına kadar uzanabilir. Şimdi e, ve bist yüzle ilgili de hareketlerin genelde yan tahtalarda olduğunu da söyledim. Portföy coştu da dedim. E, coştuğunu da gösterdim zaten. Yani endeks e, ya burada gördüğünüz gibi hani bir negatiflik ortamı var. E, negatif süreç var ama çok şükür e, bizim pozitif gidiyor. Bunu da şimdi anlıkta gösterdim zaten. E, hani en azından kanıtlamış da olalım. Şimdi bu Turex noktasına gelecek olursak neden ben bu hisse senedini paylaştım? Şimdi aslında bu fırsat, aslında bu videonun analiz sebebine de gelmiş olduk. Bu onun önceki sohbet tadındaki analizlerimi de yapmak zorundayım. Çünkü hem endeks analizi yapacağım. Çünkü herkeste Turex yok. Hem bir maç yapacağım. Niye bist otuzda baskı var? Onu da bilin. Yani bist otuzda en büyük baskı oluşturan neden oluşuyor bu baskı? Neden endeks negatif gidiyor der diye sorarsanız sebebini de göstermiş olayım arkadaşlar. Çünkü bir maç demek istedim. Ee, şimdi gelelim diğer tarafa, Turex'e. Arkadaşlar bu Turex e, Kiler Holding'in bir şirketi. Uzun vadede büyük bir prim yaptırıldıktan sonra büyük de bir operasyon yemiş bir şirket. Yani öncelikle işte iki bin yirmi dört Şubat'larda üç dört liralardan başlayan trendiyle bunu elli liralara kadar taçlandırıp ta bunu yedi liralara kadar taban taban serileriyle ve akümülasyon süreciyle düşürdüler. Şimdi bu tahta normal şartlar altında yatırım hisse senedi midir? Bence değildir. Bu tamamen tepki kovalaması gereken bir hisse senedidir. Neden? Çünkü ben arkadaşlar ben hisselerimi buralarda vermeyi seviyorum. Yani alıp bekleyip sürümde kazanmayı seviyorum. Ben buradan dipten tepki kovalamayı sevmiyorum. Hiçbir zaman da tavsiye etmiyorum. Ama bu hisse senedinin gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yükselen trendinin başladığı nokta iki bin yirmi üç Mayıs. Ardından da bir daha dip olarak tepki aldı iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç Aralık daha doğrusu.
Noktaları gelmiş, tam destek noktası olarak Ekim'de tutunmuş. Ekim ayında aynı destek, bakın iki buçuk ya iki buçuk diyorum pardon. Neredeyse iki yıllık bir trend desteğine değdikten sonra orada tutunduğu için ben burada bir tepki gelebileceğini düşündüm. Peki neden sekiz kırk dörttü? Çünkü arkadaşlar sat sinyali ara ara ufak tefek kılçık hareketlerle pozitif sinyal bıraksa da uzun zamandır, yani nereye saysak şurayı bile saysam Ağustos abi, yani neredeyse iki aylık bir trend, neredeyse değil iki aylık bir trendde negatif dalga var. Ve ilk defa pozitif kanala geçmiş ve pozitif sinyali bırakma noktasıydı sekiz kırk dört. Verdiğimde sekiz yirmi sekiz sekiz otuz bandındaydı, onu da söyleyeyim. Ee, yani sekiz yirmi sekiz sekiz yirmi üçlere anlıkta düştü hatta, e, değerlendirdiğimiz noktada. Orada alanlar, orada değerlendiren bazı arkadaşlar yirmi sekiz yirmi sekize bile alsa şu an yüzde altı yedi bandında böyle bir ortamda trade etme fırsatı yakaladılar. Bakın burada on elli yedi yazıyor arkadaşlar. on elli yedi. Yani burada istersen hani bazıları inanmıyor, kılçık kılçık sorguluyor ya, yalan söylüyormuşuz gibi. Halbuki buna hiç ihtiyacımız yok. Ya saatlik bazda on ile on saat on, bak gördüğünüz gibi on elli, yani anlıkta sekizler. Bakayım bir saate tekrardan. Evet, on elli yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on otuz nerede? Evet, saat onda şu anlıkta sekiz yirmi üçleri falan gördüğü noktalarda paylaştık. Ve e, karşılığında dediğim gibi yüzde altı yüz yedi bandında bir trade im-, imkanı yakalandı. Şimdi bunu önceden taşıyanlar vardır. Hem onu analiz etmek adına söyleyeceğim. Hem de e, diğer tarafta da e, yeni alanlar ne yapmalı onları değerlendireceğim. Şimdi öncelikle hemen yanımızda dokuz lira on kuruş noktasında bir direnç var. Bu tahtayı bugün kimler aldı? Onlarla ilgili de hemen bilgi verelim. Arkadaşlar bu tahtayı bugün İşyat aldı ki İşyat e, takas analizi yapalım hemen hızlıca. Aylık bazda aylık bakacağım. Yatırım fonlarının on milyon lota yakın alımı var. Deutsche Bank'ın yine iki nokta seksenlik bir milyonluk bir alımı var. Tahtadan kim çıkmış, satış kim yapmış? BOFA yapmış. on iki milyon lotluk bir aylık bazda bir satışı meydana gelmiş. E, ama haftalık bazda da bakalım kısada. Evet, BOFA bu sefer alımı yapmış. Muhtemelen yatırım fonlarına e, totalde de bir virman var. O dediğim gibi on milyon lot civarında. Yani iş genellikle alıcı tarafta olmuş bu tahtada. Bugün de dört milyon lot aldı iş. E, ve Tera aldı arkadaşlar. üç nokta yirmi yedi milyon lotla Tera aldı. Yatırım finansman aldı ve Bulls aldı. Ardından işte Colendi falan geliyor. Satıcı tarafta da Yapı Kredi var. Çok önemli değil. Yani daha blok ve otuz milyon liralık bir para girişi var şirkete. Yani şu bugünlük e, ortalama otuz milyon civarında da bir para girişi var. Hisse senedine bilginiz olsun. Şimdi Tera girdi. Bu Tera'yı çok fazla takip ettiğiniz için ben bu Tera'yı bildiriyorum sürekli. Uyarıyorum da aynı zamanda. Tera Papil'de de girmişti. Ertesi gün sattı arkadaşlar elindekileri. Mesela Papil de e, potansiyel şirketlerden aslında, bakın onu da söyleyeyim. Yani hep fırsatları konuşuyorum. Çünkü bak Papil'de düşen kırdığı dip bölgede hareket ediyor ve onay noktasında hareket ediyor. Ya bu tahtada mesela on altı lira üzerine hala bir anda tavana gidebilir mi? on sekiz on beşlere gidebilir mi? Bu tavanlar gerçekleşebilir mi? Evet. O yüzden on altı lira üzerinde Papil de bir potansiyeldir. Tera elindeki bütün malı ertesi gün satmıştı. Turex'te de bu gerçekleşebilir mi? Bu noktada dikkatli olun. Her Tera'yı, Peker'deki Tera'yı, işte Vişne Maden'deki veya işte ne bileyim e, Sümer Varlık'taki gibi hareket beklemeyin arkadaşlar. Ki o hareketleri genelde Tera yaptırdığında önce başka şirketler götürüyor, sonra Tera giriyor tahtaya, yüklü giriyor. E, burada trade edebilirler ama ben teknik bilgimi de vereyim. E, dokuz lira on kuruş noktası yarı çok kritik. Eğer üzerinde kalırsa arkadaşlar yükselen bir trend hareketi gelebilir. Yani on bin liralara doğru bile bir hareketlenme gelebilir. Bugün e, yaklaşık iki üç saattir tavanda kaldı. Bu önemli, hiç tavanı bozmadı. Şu an tavanda on bir nokta üç milyonluk alım var. E, ama bu her şey demek değildir. dokuz lira on kuruşun üzerinde yarın kalırsa, kalamazsa tekrardan sekiz liralara doğru düzeltme beklerim. Ama dokuz lira on kuruş üzerinde kalmayı başarırsa on bir on bir elli noktalarına kadar trend devam edebilir. Çünkü uzun vadeden beri düşen, aynı zamanda pozitif uyumsuzluk yapan bir şirket. Doğru düzgün şuralarda ara ara dip tepkiler alsa da istenilen ölçüde almamış bir şirket. Sinyali de vermiş bir şirket. Artık buralarda verdiği, yani şurada verdiği ve şurada verdiği tuzağa atmasını gerçi buraya saymıyorum. Buraya da çok fazla saymıyorum. Yani burada biraz daha farklı bir süreç var. Ee, buradaki gibi hareketi yapmadan istikrarla dokuz lira on kuruş üzerine kalırsa Turex, çünkü tam kanal desteğinde arkadaşlar. Bakın teknik olarak ha sadece de bu da değil. Sadece sürpriz bu da değil. Bir de aynı zamanda bir analiz daha, onu unutmadan paylaşayım. iki yüz haftalık destekteyiz. Bollinger'a kadar bile gitsek yani risk almayacak dokuz liralarda, dokuz kırklarda, dokuz onlarda verir isterse bir tık risk alırım ben diyen de en azından Bollinger'a kadar taşısa on lira elli kuruşa kadar bile tahta devam edebilir. Turex analizim bu şekilde. Şunu diyemez kimse. Ya ben işte aa, bu tavan yapmış zaten niye abi, fark etmez. İşinin e, ehli bir adamla çalışıyorsunuz. İşinin başında bir adamla çalışıyorsunuz. Her sosyal mecrada elinden geldiğince bilgilendirme yapmaya çalışan bir adamla çalışıyorsun. Telegram adresini takip edeceksin. Bak saat on elli yedi bugün paylaştığım paylaşım bu. Burada da bariz bir şekilde dokuz kırk dört direnç ala direnç bölgesi gün sonu üzerine atarsa ve üstünde kalırsa kısa vadede dokuz lira on, o zaman işte dokuz onlar falan ne kadar uzanabilir diye analizimi bariz bir şekilde tam yedi saat önce vermişim. Güncelleme analizidir. Tabii diğer analizlerde kısa vadeli trade yapmak isteyenler de olacaktır diye bunları da analiz etmiş oluyorum. Bakın takas analizi yaptım. A K D aracı kurum dağılımı günlük bazda kimler almış onun analizini yaptım. Ve teknik analiz yaptım. Temel analizine de geleyim. Ona da geleyim abi. Yani BIST otuzun en çok giden şirketini paylaşmışım. Bak birinci sırada BIST otuz. Birinci sırada hissem var abi.
Yani bu kanalda bunları artık takip etmeyi bileceksiniz, öğreneceksiniz. Öğrenmezseniz izleyeceksiniz. Burada gördüğün gibi piyasa değeri dokuz nokta beş, öz sermaye altı milyar, iki yüz seksen altı milyon kar var. bir buçuk P D D oranımız var, pahalı değil. E, yirmi F K'mız var. Ben bu şirketlerin genelde artık negatif paylaştıkları için F K'yı pozitif gördüğümde ılımlı yaklaşıyorum. Bilginiz olsun. Temel oranlarda öyle çok da kötü değil. Ama bu demek değil arkadaşlar. Buradan aldım elli liraya kadar bekliyorum. Hayır. Olursa bir sürpriz onu da değerlendiririm. Ben dipte paylaşmış oldum. Dipte değerlendirenlere bereketli olsun. Ee, dediğim gibi daha çok elimde potansiyel var. O yüzden takipte kalmayı da asla unutmayın diyorum. Ee, evet. BIST yüzde biraz biraz sıfır nokta yirmi yedilere kadar geri geldi. Umarım kapanışta çok da can yakmaz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.